Evet, şimdi ülke gündemindeki konulardan bir başkasıyla devam edeceğiz efendim. Emeklilerin ve emekli olmak isteyenlerin beklediği düzenlemeler AK Parti'nin seçim beyannamesine giriyor efendim. Çalışma Bakanı Faruk Çelik, emekliler ve sosyal güvenlik sistemi konusunda bir çalışma yaptıklarını, bunun 10 başlık altında toplandığını açıkladı. Şimdi o başlıkları değerlendireceğiz. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Sayın Kazım Ergün telefon attığımızda. Kazım Bey, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.
Ekranları başında bizleri izleyenleri saygıyla selamlıyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Evet. Evet, intibak düzenlemesiyle başlayalım Kazım Bey. 2000 yılından sonra emekli olanlar için de intibak düzenlemesi geleceği söyleniyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle buradan başlayalım. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok hassas bir konu. Malumunuz daha evvelki 22 yıl süren mücadele sonunda 2000 yılı evveli emeklilerin 2000'e kadar emekli olmuş arkadaşlarımızın intibak yasasını çıkardılar. Bu intibakı Türkiye gündemine getiren kuruluş, eski adı Türkiye İşçi Emekleri Derneği, bugünkü adı Türkiye Emekler Derneği olarak bu davanın patenti bize aittir. Tabii intibak yapıldı ama 2000 sonraki emeklilerde kendiliğinden bir haksızlık oluştu. Salı günü de Sosyal Güvenlik Yüksek Danışma Kurulu toplantısında bütün sosyal taraflar bu konuyu gündeme getirdik. Özellikle de ben emeklilerin genel başkanı ve emeklilerin sosyal güvenlikteki 10 milyon 900 bin emeklinin sosyal güvenlikteki temsilcisi, yönetim kurulu üyesi olarak özellikle Sayın Bakan'a ve yetkililere bunları çok açık bir dille anlattım. Evet, 2000 sonrası emeklilerin de intibakını 2 yıldır takip etmekteyiz. İnşallah bütün partiler, iktidar partimiz, hükümetimiz ve bütün partiler bunu gündemine alırlar. Temennimiz odur. Çünkü onlar şimdi bir haksızlığa uğramış durumdalar. Bu çok sıcak bir konu. Sayın Bakan bizim taleplerimizi dikkate aldığı için kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet. Kazım Bey, bu arada prim gün sayısını doldurmamış ama 60 yaşını geçmiş olanlar için de düzenlemeler düşünülüyor.
Evet.
Bu anlamda ne tür düzenlemeler yapılması gerekiyor?
Şimdi ben de efendim bunu bugün basından öğrendim. Bu emekli olabilecekler için sevindirici bir haberdir. Çünkü bu insanların bir geliri yok. Bu insanlar sosyal güvenlik haklarından mahrumlar. Onun için özellikle rica ediyoruz, eğer bunu hükümetimiz gündemine aldıysa teşekkür ediyoruz. Yeter ki bu hakkı bu bekleyen arkadaşlarımıza sağlasınlar.
Evet. Bu arada Bağkur emeklilerinin iş yeri açması halinde destek primi kesintisinin de yapılmaması gündemde. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim
Yeterli mi? Mesela diğer emekliler için de biliyorsunuz emekliler işten emekli olduktan sonrasında başka bir işe girdikleri zaman ne yazık ki primlerinden düşmesi gibi bir durum söz konusu oluyor. Bunun için de bir değişiklik maaşlarından.
maaşlarından
Bunun için bir değişiklik olmalı mı sizce, ne dersiniz?
evet %15 tabii yıllardır bu, biz bunu her platformda söylüyoruz. Şimdi bu insanlar ülke ekonomisine artı bir değer kazandırıyorlar. İstihdam yaratıyorlar, vergi yaratıyorlar. Bu insanları ödüllendirmemiz lazım. Aksine yıllardır %15 sosyal güvenlik destek primi kesilerek emekliye hiçbir faydası olmayan bir uygulama oluyor.
Oradan çok doğru
Bu yıllardır söylediğimiz şey. İnşallah bunu da kaldırırlar.
derler ya.
Emeklerimiz için burada özel bir iş yeri açıp çalışan emeklerimiz için de bu sevindirici bir haber olur.
Kalbine
Çok güzel bir haber olur.
O da seni inşallah öyle
Peki bunların dışında emeklilerin ne gibi sorunları var Kazım Bey? Mesela hani insanlar yıllarca çalışırlar, ondan sonra emekli olurlar ve baktığınız zaman da hani öylece kenarda duruyorlarmış ve hakları genelde savunulmuyormuş gibi bir durum söz konusudur.
Tabii özellikle söyleyelim.
Yani en azından bakınca öyle görünür. Katılıyor musunuz? Neler yapılması gerekir emeklilere başka?
Efendim, emeklilik kutsal bir haktır. Emekliyi hiç kimse yaşı yetmiş, işi bitmiş mezar taşı olarak görmesin. Emekli ülkenin anasıdır, babasıdır.
Biraz serin,
Saygıya layık insanlardır. Yıllar yılı çalışarak ülkenin kalkınmasına da çok emekleri geçmiş insanlardır.
serin gibi geldi bana.
Burada emeklileri özellikle bekleyen en büyük sorunlardan birisi Türkiye gündeminde, çünkü biz kuruluş olarak 101 şubesi Ankara'daki genel merkeziyle Türkiye'yi karış karış görevimiz gereği gezen insanlar olarak tespitlerimiz şudur. Emekli çalıştığı yıllarda hastalık ve ihtiyarlık primlerini, yaşlılık primlerini ödemiş ve yaşlılık primini ödediği için de emekliliğe hak kazanmış insanlardır.
Nasıl gidiyor?
Hiç kimse ailesi, sülalesi ne kadar zengin olursa olsun servetinden kimseyi emekli edemez. Emeklilik uğrunda uzun yıllar vergi ödenen, prim ödenen, yasal süreler dolduktan sonra elde edilen bir haktır. Biz emekliler bu platin saçlı, ağzı dualı, yüzü nurlu, eli nasırlı bu insanlar böyle kendiliğinden emekli olmamışlardır. Bir ömür tüketmişlerdir. Bunlar şu anda da en büyük sıkıntıları Emekli maaşları yaşamlarına yetecek derecede olmadığı için hiç değilse son zamanda çıkarılan güzel şeyler yapılmıştır. Emekliler hastaneye gidebiliyor, istediği eczaneden ilaç alabiliyor. Güzel her şeyi alkışlayacak kadar da açık sözlü insanlarız. Ama emeklilerden her ay gittikleri hastaneden muayene parası adı altında, ilaç katkı payı adı altında bir para kesilmektedir. Bu da Türkiye çapında emeklerimizi büyük rahatsız etmektedir. Her ne kadar yetkililer bu suistimali önlemek için efendim biz bunları kestiriyoruz diye olsalar bile başka bir formül bulup bu yükü emeklilerin sırtından mutlaka kaldırmaları gerekir. 2000 sonraki emeklilerin mutlaka intibak yasaları çok vakit geçirmeden gündeme alınmalı ve yasalaştırılmalıdır. Ayrıca tam 8 yıl bitti, 9 yıldır patenti bizim kuruluşumuza, Türkiye Emekler Derneği'ne ait emeklilerin beklentisi var. Beklentisi de şudur efendim, kamuda çalışanlar maaşı hangi bankadan alıyorlarsa o banka promosyon ödüyor. Sayın bugünkü Cumhurbaşkanımız, o günkü Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin çıkardığı 2007'ye 21 sayılı genelgede emekli kelimesi olmadığı için biz konuyu yargıya taşımamıza rağmen bu davayı kaybetmişiz. Yani bu promosyon davasında kesinlikle emekliye gün geçirmeden promosyonları ödenmesi gerekir. Zaten özel bankalar şu anda maaşınızı devlet bankalarından alıp özel bankaya geçtiğinizde bu promosyonu otomatikman veriyorlar. Bu paralar da milli bütçeden ödenecek paralar değil, bankalar elde ettikleri kardan bu parayı ödüyorlar. Emeklinin gündeminde en sıcak maddelerden birisi bu promosyon davasıdır. Ayrıca son yıllarda asgari ücretten çalışanların, insanların emekli maaşları getirilen bir sistemden dolayı düşmektedir. Emeklilerin mutlaka ülkemizi yönetenler, yönetimine talip olanlar bir formül bulup ülke emeklimizi gelecekte çok zor durumda bırakacak bu kurgudan kurtarmaları gerekir. Buradan sesleniyorum. Gelecek yıllarda diyelim ki hayatı dondurun, emekli maaşları 450-500 liraya düşecek. Evinin kirasını bile ödeyemez duruma düşecekler. Buradan özellikle emeklilerimiz, emekli olacak arkadaşlarımızın mutlaka yüksekten bir prim ödeyerek çalışmaları ve o öyle bir hakkı elde etmeleri gerekir. Çünkü Malumunuz sigortanın tavanı asgari ücretin 6,5 katına çıkmıştır. Rakamlar çok yüksektir. Asgari ücretle çalışanların gelecekteki emeklileri insanları üzecek boyuta düşmüştür. Biz bunları tabii tek tek madde olarak Sayın Bakan'a, yetkililere, siyasi partilere vermiş bir kuruluşuz. Bunlar çözülmeyecek sorunlar değil. Eğer Türkiye gelişiyorsa, zenginleşiyorsa, refahı yakalıyorsa, özellikle son yıllarda bizim beklentimiz bugüne kadar emeklilere refahtan pay verilmemiştir. Rica ediyoruz ülkemizi yönetenlerden. Büyükleri olarak onlara özellikle rica ediyoruz. Bizim bu sesimize kulak versinler. Bu ses ülkeye hiç kötülük yapmadı. Ülkenin kalkınmasında her türlü eserde alın teri olan insanlarız. Bu ses değerlendirilmeli. Biz milyonlarca emeklinin temsilcisi olarak konuşan insanlarız. Konuşurken de şova yönelik hiçbir hareketin içinde olmayız. Ciddi bir kurumun mensuplarıyız, ciddi insanlarız. Söylediğimiz her şeyi ciddi bir şekilde ortaya koyarız. Sadece böyle ortaya koyan değil, çözüm yolunda söyleyen insanlarız. Her konuda biz ülkemizi yönetenlere, yönetime talip olacaklara bu konuda yardımcı olmaya hazır insanlarız.
Evet. Peki Kazım Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için ve sorularımızı yanıtladığınız için. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın efendim.
Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Saygı bizden efendim.
Sağ olun.